Mevlevi tarikatının temel eğitimi kapıda başlıyor. Konya'ya bağlı ikinci büyük asethane Manisa'da bulunmaktadır. Burada 1001 gün eğitim verilmektedir. Bu eğitimlerin ardından icazet verip Konya'ya gönderilir. Mevlevihaneye gelen derviş adayını hemen kabul etmezler. Vazgeçirmeye çalışırlar önce. Bak evladım, burası meşakkatli bir yoldur. Ateşten gömlektir derler. Eğer kabul ettik denilirse 3 gün bekletirlermiş saka postunun üstünde sabrını sınamak için. Yok etmedik derlerse ayakkabılarını kapının dışına doğru çeviriyorlarmış. Bu etmedik manasını taşıyormuş. Yani ayakkabının yönü içeriye değil de dışarıya doğru baktığı için kabul etmedik manasını taşıyormuş. Eğer kabul edilirse önce mutfağa alınıyor derviş adayı. Mutfak, Matbaa-i Şerif, yani şerefli mutfak demek. Burada, bu mutfakta hem aş pişer hem de insan pişer. 17 basamaklı imtihan sürecinden geçiyor derviş adayı. Çünkü bu dünyada Allah'ın yarattığı her şeye saygı varmış. Çilehane. Tek kişinin sığabileceği kadar mezar gibi dar olan bir yermiş çilehane. Eğer ki derviş adayı bu 17 basamaklı imtihan sürecini geçemezse, yapamadığı için ön kapıdan çıkartmazlarmış derviş adayını. Dışarıdakiler güler, alay eder diye arka kapıdan çıkartırlarmış. Gururunun incinmemesi için. Çünkü Mevlevilikte saygı, sevgi, tevazu, hoşgörü vardır. Sema. Sema nedir? Sema, Mevlevi dervişlerinin döne döne yaptıkları ayindir.
Semazen'in ellerinin duruş şekli. Sağ el yukarıda, sol eli ise aşağıdadır. Bunun manası Allah'tan geldik, toprağa gideceğizdir. Başındaki küllah eski mezar taşlarını andırır. Sırtındaki cübbe ise ölüm, topraktır. Semazen'in üstünde bembeyaz bir kıyafeti vardır. Bunun ismi tennuredir. Semazen döndükçe bu tennure şemsiye gibi açılır. Semazenin belinde rengarenk bir kuşak vardır. Bu kuşaksa dünyayı temsil ediyor. Dünyaya belime bağlarım, kalbime sokmam manasını taşıyor. Mevlevilikte Allah'ın yarattığı her şeye saygı varmış. Kimse kimseye sırtını dönerek çıkmazmış. Bu saygısızlık olarak görülürmüş. Mevlevilikte Allah'ın yarattığı her şeye saygı varmış. Sevgi, hoşgörü, tevazu.